Tamamıyla dünya piyasası ile ilgili. Örnek vereyim ben size. Şu anda İran'da, Irak'ta, Suriye'de, e, Libya'da, o tip ülkelerde, Afganistan, Pakistan'dan vatandaşlar geliyor buraya. Gelip parasını bozduramayabiliyor ama gelip altınını rahatlıkla bozdurabiliyor. Rahat altın evrensel olduğu için dünyanın her yerinde geçerlidir. Hatta şu korona biterse dahi yüzde elli, yüzde altmışın altının daha yükseleceğini, e, bunu e, şeydeki kaynaklar söylüyor, Hindistan'daki. Dünyanın en büyük alım gücü Hindistan'dır. Hindistan'da panga manga yok. Sade paranın gücü var. Paranın gücü de orada altındır. Onun için ister istemez etkiliyor. E bizim de e, burada yaz geldiğinde bütün düğünler, nişanlar yaz döneminde olduğu için, Avrupa'dan gelen işçiler de yaz dönemine ayarlandığı için bir hareket oluyor. İster istemez o hareket renkli bir duruma dönüşüyor. O, onun için bizde değil, dünyanın her yerinde altın yüksek. Devletin parası olur ama altının devleti olmaz. Altın kimin cebindeyse güçlü odur. Şu anda biz külçe üzerinden değerlendirme yapıyoruz. Külçe üzerinden değerlendirme yaptığımız zaman da e, tarbane olsun, diğer sarafiye fiyatları olsun, e, çok bir hareket yok. Sadece şu anda geriye dönüş var altın yüksek fiyat olduğu için. E, daha iş hareketi başlamamıştır. Bundan e, yedinci ayda daha bir hareketli olur yani. Şu anda çok bir hareket yok.